Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün yine benim için çok anlamlı, çok özel, duygusal bir konuyla karşınızdayım. Ciddi bir konu ama illaki biliyorsunuz biz her türlü hayata esprili tarafından bakarak arkamızı dönmeden, pek sık arkasına dönmeden devam eden türlerdeniz. Bu olay dün başıma geldi dostlar. Çok sevgili yakın dostum kankim Şiyar bana bir süredir hiç haber alamadığımız bir dostumuzu sordu. Ne yapıyor dedi o, ismini birazdan vereceğim tabii ki. Ne yapıyor dedi o. En son psikolojik bir rahatsızlıktan dolayı hani çalışamaz haldeydi, ailesiyle takılıyordu falan. Ne oldu abi, bu adam yaşıyor mu, nerede, bir baksana dedi. Baktım Facebook profiline, ismini soyadını girdim. Son paylaşımı 2020 görünüyor. Ha dedim. 5 yıl geçmiş, 5 yılda ne oldu? Hani bir yere mi kapandı, ne oldu bu adam? Çok mu kötü durumda? Bir tane daha profil buldum. Onun ismini soyadını yazarak. O 2018. Hayda dedim. Ondan sonra onun abisi yine İzmir'de yaşayan iş adamlarından. Onun Facebook profilini bir bakayım. Hani olmazsa ona sorarım dedim. Abi ne yapıyor bizimki falan diye. Ya çünkü ben de biliyorsunuz hayatımı zaten 5 yıl önce değiştirerek çok hızlı bir şekilde yeni sayfa açarak İzmir'e gelmiştim. O abinin profiline girdim. Neyle karşılaştım inanabiliyor musunuz? 2022 paylaşımı yapılmış bir fotoğraf. Benim o kankimle, yani çok sevdiğim dostumla abisi yan yana bir fotoğraf, akşam çekimi yapılmış. Ve başlık olarak üzerinde yattığın yerde ışıklar içinde uyu yazmaz mı? Yani benim haberim yok. Bir süredir de ulaşamamıştım zaten. Yani abisi aracılığıyla da ulaşamamıştım. Yani neden ulaşamadım? Çünkü kim bilir çocuğa bakmak için nerelere götürdü, ne yaptı, onu kapattı, belki otursan burada dedi falan.
Bizim Başar Parlaker isimli dostumuz, çünkü Şiar'la oluştu bu olay. Gerçekten o sordu, onu bir dürttü herhalde böyle yukarıdan birileri. 2022 yılında meğer vefat etmiş, aramızdan göç etmiş. Ben dün öğlene doğru bu psikolojiyle yüzleştim. Yani hayatta en çok sevdiğim, bak en samimi olduğum, çok espritüel bir ilişkimin olduğu dostlarımdan biriydi. Bir ara Amerika'ya gitmişti. Hatta biz ondan önce belediyede çalışıyorduk ikimiz de. İzmir Konak Belediyesi'nde. Sevgili başkanımız Ahmet Sarışın'ın yönetiminde. O şehir planlamadan mezundu. O şehir planlama bölümündeydi. Ben planlama bölümündeydim. Buradan sevgili Ahmet Sarışın abime de çok selam olsun. Başar'la biz çok ayrı bir şeydik ya. Hani toplum dışı olursunuz da sığ olanları hep tiye alırsınız, aranızda kaynatırsınız, dedikodularını yaparsınız ya, üzerinden mavra yaparsınız ya, hep öyle bir iletişimimiz vardı. Sonra ben İstanbul'a taşınmıştım. Koptuk tabii. Arada bir iki kere Alsancak'ta görüştük. Alsancak'ta Altın Kapı'nın olduğu sokakta oturuyorlardı. Orada bir ikinci, üçüncü katta falan oturuyorlardı. Neyse ki arada bir veya iki kere, yani bütün şu zaman aralığında görüştük. İstanbul'a da geldi hatta. O ara, yani İstanbul'a geldi dedim, ben İstanbul'da yaşıyordum. O da Amerika'daydı, evlenmişti. Belki hani anlaşmalı bir evliliktir büyük ihtimalle orada yaşayabilmek için. Hem de orada Seattle'da, yani en güvenli, en huzurlu şehirlerden birinde yaşıyordu. Uzaktan onunla konuşmuştuk yani WhatsApp değil de o zaman Facebook üzerinden araştık herhalde. Yani orada memnundu. Bir süre pizza dağıtmış falan, biliyorsunuz orada bu işlerde güzel para var. Oh, sonra oradan bana o rahatsızlığını söylemişti. Yani bir nevi psikolojik bir rahatsızlığa yakalanmış. Hiç şimdi hastalığın ismini vermeme gerek yok. Böyle içim cızlıyor. Dünden beri bu duruma alışmaya çalışıyorum. Yani ailemden biri öldüğünde bile, affedersiniz, tabii ki çok aşırı yakın olmasın, bu kadar üzülmemiştim. Ki aile kayıplarım da oldu benim. Ama dostluk başka bir şey. Birbirinin bakışından, esprisinden, muhabbetinden anlamak başka bir şey ya. Dün işte açıyordum böyle kahvemi içiyorum falan. Şiar'la haberleşiyoruz. Dur bakayım dedim. Demin anlattığım gibi bir girdim abi. Orada 2022'de aramızdan ayrılmış Başar'ım ya. Ya tamam, sorun değil. Zaten düşünsene görüşemiyorsun. Ya çok uzakta yaşıyorsan ananla babanla da görüşemeyeceksin. Kardeşinle, kankinle görüşemeyeceksin ama Ölmesi, aramızdan ayrılması iplerin tamamen koptuğunu insana ispatlayan bir şey olduğu için ilk başta uyum sağlamak kolay olmuyor dostlar. Yani tamam hiç görmüyordum ama bir Başar Parlaker'in, şu ismin ve soyadın güzelliğine bakın. Bir Başak Parlaker'in artık bu dünyada olmadığını anlıyorsun ve ona bir daha kolay kolay ulaşamayacağını anlıyorsun. Yok ruhsal irtibat, ufak bir ziyaret edilme meditasyon sırasında veya rüyada haber alma olabilir ama yani yanına gidip görme imkanının artık olmadığını bilmek bile insanı hiç görmediğin halde onu yıllardır üzüyor. Buna uyum sağlamak için dün biraz kendi içimde ağıt yaktım yani. Ama tabii aynı zamanda bir psişiyim, spiritüelim yani. Gerçekten alemlerle zaman zaman iç içeyim. O açıdan sorun yok. Çünkü gerçekten burada kalanların işidir zor olan. Giden uykudan uyanıyor bak gerçekten. Giden uykudan uyanıyor. Dönüp baktığında burada çektiği acılara, o 3 günlük hayat çerçevesinde yaşadıklarına gülüyor bile. Yani buradan göç edince öyle full bilinçsin. Tabii hak ediyorsan full bilinçsin. Üzülmeye gerek yok. Ben ona dün iç sesimde, kendi içimden, düşüncemle yani güzel sohbet cümleleri gönderdim. Yani durumu şimdi fark ettiğimi söyledim. İyisin oğlum artık, iyisin dedim, başarım dedim. Tabii iç sesimle söylüyorum. İyisin artık, takma. Hadi haberini de geç aldık ama dedim. Biz burada nelerle uğraşıyoruz, sen basıp gitmişsin diye içimden mesajlar gönderdim. Yani ruh çünkü anılmak istiyor bazen ki dün de bir şekilde şiar aracılığıyla haberim oldu. Ruh anılmak ister. Bir şeyler yaşadığı dostlarıyla, akrabasıyla, karısıyla, kızıyla, oğluyla yaşadıkları bir son şey var. Yani bu bir yoldaşlıktır. Dünyada iletişimde veya ilişkide olduğumuz kişiler bizim bir nevi yoldaşımızdır. Özellikle eşlerimiz. Tabii anılmak istersin. Ya oradan beni algıladığını düşünüyorum. Hatta inanın o sırada Şiar'la olayın şokunu yaşarken bir yandan yazışıyoruz WhatsApp'tan. Olur şey değil. Yeni yapılmış bilgisayarımın <clears throat> monitöründe ve kullandığım programda arıza çıktı. Böyle tak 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 bir şeyler oldu. Program kilitlendi. Tamamen kapattım bilgisayarı, açtım falan. Manidar bir durumdu. Olur çünkü paranormal etkileşimlerde elektronik cihazlar mutlaka etkilenebilir. Hatta uzaylılar doğrudan dilediklerinde doğrudan elektronik araçlarımıza müdahale edebiliyorlar. Belki bilenleriniz vardır.
Hatta Galaktik Federasyonu, bak şimdi konu geldi Başar'dan nereye? Yok. Biz onunla böyle uzaysal konularda da çok iyi anlaşıyorduk. O da sonsuzluk bilincinde bir insandı. Onun için yani göçtükten sonra bir an önce kendini bu hayal dünyasına koparıp toparladığından eminim. Ama dün gerçekten bir kez daha onunla yüzleştim. Biraz içim burkuldu ama yapacak bir şey yok abi. Yolcu yolunda gerek değil mi? Askeriz. Yola devam, işe devam. Öyle. O da asker, biz de askeriz. Biz şu an burada esas ceremeyi biz çekiyoruz. Dünya hayatıdır zor olan. <clears throat> Ha dediğim gibi onunla evrensel konularda, metafizikte falan da çok anlaşırdık. Aynı kafadaydık. Yani dindir mindir böyle aracı kavramları hiç takmadan doğrudan yaradana bağlanmış ruhlardandık. İkimiz de öyleyiz, hala da öyleyiz. Yani ama onu anmak istedim. Biraz daha onun hakkında şöyle hatıralarımı bir düşüneyim de sizlerle paylaşayım dostlarım. Oh Başar'a. İstanbul'a gelmişti. Bu Amerika'da rahat edememişti ve karısından ayrılmıştı falan galiba. Ya da izin mi aldı bilmiyorum. Bir süre belki gelip Türkiye'de bulunup tekrar dönmesi gerekiyordu herhalde. Vizeyle mi ilgiline. Ben o zaman İstanbul'da bıçkın trafikte bir şoförüm. Honda Civic VTEC otomatik kullanıyorum ama yollarda yani kurt olmuştum artık gerçekten. Refleksler sağlam. Bir tane vukuatım yok. Ya vukuatım çok ama kazam yok. <laughs> O durumdaydım. Adam orada Seattle'dan böyle melek gibi gelmiş. <laughs> Sakin. Adam değişmiş kardeşim. Türkiye'de insanlardan nefret ediyorum falan dediği oluyordu ama gitmeden önce. Abi bir bindi benim sağ tarafa oturdu. Ben onu bir yerden bir yere bir bırakayım dedim. Ya da bizim eve mi götürdüm de. <laughs> Adam benim yani araba kullanışıma hayret etti. Çünkü biz Türkiye'de yetiştik kardeşim. Biz Türkiye'ye göre araba kullanıyoruz. Yani şeytan şoförüm, tamam mı? Basıyorum frene, yaya geçiyor. Klaksona basıyorum, frene basıyorum. Böyle, her seferinde böyle Ömer ne yapıyorsun ya diyor. Yaya o diyor. Ömer ne yapıyorsun abi, biraz saygılı olsana falan <laughs> diyordu. Yani medeniyet gerçekten bizden çok çok ötelerde. Orayı da bir miktar gidip yaşadın ya Başar Parlakerim, Başarım benim. Ruhuna ışık şu an bak. Kaç kişi seni şu an anıyor Başarım ya. Vallahi onu sevgiyle ilk kez bugün daha da çok coşkuyla andım. Dün biraz tabii ki uğraştık, ağıt yaktık ya. Meditasyonda ulaşmaya çalıştım. Hüzün çöktü ani böyle meditasyonda falan. Meditasyonda piç oldu gerçekten dostlar. Yani Başar alem adamdı ya. Ah Başarım benim ya. Ah ah.
Onunla daha biz tabii Konak Belediyesi'nde çalışırken bir öğle arasında onun evine gitmiştik. Çok komik, bazıları da gizli anılarım var onunla. Yok, birlikte bir şey yapmadık ya. <laughs> Hiç unutmam. Michael Jackson'ı o da benim gibi çok severdi. Onun hareketlerini falan böyle yapardı, taklidini yapardı. Çok komik adamdı, can adamdı. Michael Jackson orada işte bir tane klibine denk gelmiştik. You are not alone. Onu orada oturup nasıl odaklanıp izlemiştik. Bir kez daha hayran olmuştuk Başarım'la beraber. Öyle güzel anımız var. Yedik, içtik, sıçtık tabii. Bilmiyorum, barlara marlara ben İzmir'deyken hiç gitmiyordum. 40 yılda bir bira içen adamdım yani. Ben daha, abi ben o zaman daha temiz çocuktum zaten, biliyorsunuz benim ilk zamanlarım bakir yani. Kız olan kız bir adam gibi yaşıyordum ben o zaman. Yani işte öyle Başar ya. Seattle'da bayağı çalışmıştı, telefonlaşmıştık. O ara çok mutluydu. Sonra işte rahatsızlığı arttığında, psikolojik rahatsızlığı tamamen dönüş yapmış. Ben rahatsızım Ömer falan diyordu. Ben şöyleyim böyleyim diye bana biraz betimleme yapıyordu. Yani bir iki kere konuştuk, ondan sonra nasip olmadı. Çünkü aile falan var, ona tabii ki hakim oluyor aile kontrolda. Öyle olunca biz de koptuk. Yani nasıl öldü, nasıl buradan göçtü, kendi mi yaptı hiç sormuyorum bile. O ne yaparsa helal olsun diyorum. Gönlüm sende diyorum Başarıma. Başarım, gönlüm sende. İstediğin gibi cennetlerde ışık ışık uç. Alemlerden alemlere gradient geçişler yap Başarım. Sen bu dünya hayatını dürdün, kenara koydun, bitti. Senin artık muaflık zamanın zaten olmuş. 3 yıl göçeli. Her zaman senin arkandayız Başarım. Benim sevenlerim de seni otomatik şu an seviyorlar. Çünkü onlar benim samimiyetime inandıkları için şu an direkt seni de seviyorlar. Böyle bir başardır, geldi geçti. Bir yıldız daha gönlümden böyle uzaya kaydı yani. Çoktan kaymış da ben dün öğrendim. İnsan şaşırıyor ya, düşünsene haberin 3 yıl sonra oluyor ya. Bu nasıl dostluk demezler mi adama, derler ama hayat şartları bazen insanları gerçekten çok uzak yerlere atabiliyor birbirinden dostlar. Böyle bir şey. Ama arabadaki <laughs> benim hareketlerime uyum sağlayamaması, paniğe girmesi hiç unutamıyorum. <laughs> Ha, belediyede çok güzeldik ya. Birlikte çıkıp yürüyerek dönüyorduk eve. O Alsancak'ta işte orada oturuyordu. Ben oradan pasaporta gidiyordum, vapura biniyordum falan yani böyle şeyler. Bu güzel insanı sizlerle birlikte anmak istedim dostlar. Daha çok anım var da bazıları burada anlatılamayacak kadar sır anılar. <laughs> Delikanlıyız abi, takıldık tabii. Dışarılarda falan bir iki şeyimiz oldu onunla kaçamamız yani. Falan filan. Neyse böyle işte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ciddi ve komik yeni sohbetlerim var ama önce şu Yükü üzerimden bir atıp bir sonsuza göndermek istedim. Seni seviyorum Başarım. Başar Parlaker, seni seviyoruz. Şu an olduğun yerde daha da ışıklara boğul inşallah. İster hurilerle ol, ister belki canın çeker nurilerle ol. Hiç sorun yok kardeşim. O fiziksel ayrılıklar buradaydı. Sen orada cennet şarabı iç, cennette Jack Daniels iç, Chivas Regal iç. Ne içersen kardeşim. Cennet şarabı zaten simgesel ya. Boş ver. Orada aynılarını bulursun bak. Gücün varsa bulursun. Aynen de sana söylüyorum. Demedi deme Başarım. Seni seviyorum. Tekrar tekrar yolun açık olsun. Can dostum benim. En, en yüksek aşk kızı biz. Merhaba dostlar, izleyenlerim. Konumuz dünya dışı yaşam ve gözümüzün önüne artık tek tek yığılan kanıt çekimler.
İlk kez izleyenler için şu hatırlatmayı yapalım. Erkan Sevimli'nin evi İstanbul Maltepe'de efendim. Evet. Maltepe'nin hemen önü Marmara Denizi, kayıp Vordonisi 1000 yıldan fazladır kayıptır. Batmıştır ada ve Erkan Hoca der ki orada bir UFO hareketliliği var ve kamerasının farklı ayarlarıyla bunları görüntülüyor efendim.
Kuzey Atacan ve Cem Çorapçı'nın yani Orion UFO Araştırma Merkezi aracılığıyla bütüne kazandırılan muhteşem katkılardan bir tanesinden daha bahsetmek istiyorum. Çok kısa bir sahnede vereceğim. Bu arada ekibe sanırız yeni katılmış bir arkadaş. Bakıyorum Erkan Sevimli. Evet. Son programlarına genelde Erkan Sevimli ile birlikte çıkıyorlar. Çünkü Erkan Bey'in kızılötesi kamerayla yaptığı çalışmalar eşsiz. Yani bence dünyada ilk 5'tedir sağladığı görüntüler, kanıtlar bizlere. Bu anlamda gerçekten bu videoyu övmeyi bırakın başımın üstünde böyle gezdirmeyi isteyerek kabul ettim. Defalarca kere tebrik ediyorum. Nüfusun çoğunluğu %95, hatta yaşam koçları ve kişisel gelişim uzmanlarının bile çoğunluğunun kafasını kaldırıp gökyüzüne doğru bakmadığı bir zamanda inadına bu kadar çok peş peşe belgelerle, kanıtlarla uyanışa katkıda bulunan insanlar gerçekten az sayıda. Yani böyle çekimler yok kardeşim. Adam, yani adam dediysem Erkan Bey kızılötesi kamerayla SOS sinyali gönderiyor. Uzay araçları rota değiştiriyor ya. Bunları tek tek belgelemiş. Adam yani UFO'ları kovalıyor şaka maka. <laughs> Gerçi tabii onlar ırk olarak kendisinin onu çektiğinin kesinlikle bilincindeler ve buna izin veriyorlar. Yoksa kızılötesi de olsa sanmıyorum yani bir görünmez moda geçip kanıt bırakmayacaklarından eminim.
Ama yani şu an önümde açık, bir yandan bakıyorum. Yok böyle bir şey dostlar. Dünya sistemi resetlenmeye çalışırken bir yandan kimilerinin dediği gibi Galaktik Federasyon müdahalelerinin son noktasına vardığını belirtirken Kuzey Ataçan ve ekibi Cem Çorapçı ile birlikte bu çalışmaları peş peşe program program gezerek bizim önümüze yığarken hala ilgilenmemek sizce mantıklı mı? Yani zannediyor musunuz ki tutunduğumuz, yani çoğunluğun diyorum, ben asla onlardan değilim, %95'in tutunduğu bildiğiniz beslenme, barınma, dünya sistemiyle stratosfer altı şartlarla donatılmış bu yaşamın aynen devam edeceğini zannediyor musunuz? Ben hiç zannetmiyorum. Yani yakında şuraya, sokaklara bu uzaylı dostlarımız inmeye başladıklarında çoğunluk ne yapacak? Histeri krizi mi geçirecek? Ki bunun da olabileceği söyleniyor. Artık o noktadan sonra zaten çoktan hani kayda alınmış olan yukarıdakiler tarafından, yüksek bilinç dostlarımız tarafından çekilecektir büyük ihtimalle. Çünkü burada çok farklı şeyler olacağını ben de biliyorum. Hatta belki de o çok farklı şeyleri yapacaklardan bir ruhum ben de. Bu yüzden benim de, yani ben kimsenin gözünün yaşına bakan bir ruh değilimdir bu anlamda. Psişik bir ruhum. Nötrde kalmayı seçen bir ruhum. Gerektiğinde negatif olan negatif etkiler verebilen, çoğu zaman pozitifte kalmayı seven bir ruhum. Allah'ın hem celalini hem cemalini taşıyorum. Ve bunların ikisini de doğru kabul ediyorum. Yani demagoji yapmayı bırakmak lazım artık dostlar be. Demagoji yapmayı bırakmak lazım. Felsefeye takılmayı, entelektüelliği falan bir kenara koymak lazım. Sanatın yeri her zaman ayrıdır. Sanat her zaman ayrıdır ama yani gerçekliğin sınırları her zaman olduğu gibidir, olduğu kadarıyla gerçektir. İster entelektüelliğin en üst kademelerinde yaşıyor ol, ister çok büyük bir sanat adamı ol, ister filozof ol, ister şair ol. Bütün gün döktürdür. Fark etmez. Gerçekten fark etmez. Bakalım sonsuz gerçekliği ne derece kendinde kabul edebiliyorsun? Dışarıda gördüğün tablolar radikal bir şekilde değişikliğe uğradığında ne yapmayı düşünüyorsun? Değil mi? Çalışma, para sistemi, bunların hepsi etkinliğini yitirdiğinde, hatta beslenme ve barınma sistemini üzerinden bağımlılığını atan örnek ruhlar gördüğünde sen ne yapmayı düşünüyorsun? Bu soruların cevaplarını lütfen düşünelim yani.
Gerçekten Erkan Sevimli'yi gıptayla izliyorum. Az önce Kuzey Atacan dostumuza da tekrar tebrik mesajı attım ve bu video üzerinden bir duyuru yapacağımı söyledim. Gerçekten çok büyük emekler harcıyor. Ya adamı ne zaman açsam yani kanalını veya başka kanalları ne zaman açsam sürekli başka bir televizyon programında konuk ve var gücüyle bütüne uyanış anlamında katkılarda bulunuyorlar ya. Kuzey Atacan ve Cem Çorapçı, Orion UFO Araştırma Merkezi bünyesinde ve Erkan Sevimli onlarla birlikte partnerlik halinde olan bu üçlü benim için çok önemli. Yani gerçekten çok önemli. Cem Çorapçı'nın da zamanında çok ilginç fotoğrafları vardı. Onunla birebir atışıyorduk birbirimize, yani atıyorduk. UFO'larla selfie çeken adam olarak isim yapmıştı. Adam normal selfie çekiyor veya eşiyle veya kendi sadece selfie çekiyor. Arkada bir tane UFO da çıkıyordu. Bir de öyle bir şey var. Çok güzel şeyler. Hadi şimdi bakalım kanala telif hakkı uyarısı gelebilir. Gelirse de gelsin. Ben bazı kısa kısa bölümler, onların bir tane bu ortak çalışmasından size vereceğim şimdi. Gerçekten lütfen lütfen diyorum, bakın lütfen geç olmadan başınızı ve odak noktanızı yukarı kaldırmayı deneyin. Buna alışın. Alışın ki önünüze dökülecek sonsuz alternatifler ve renkler karşısında daha sonra panik yaşamayın. En yüksek aşkız biz.
Kızılötesi teknik kullanarak bir de dünyada UFO hunter'ların kullandığı Sionex isimli bir kamera var onlarla.
Kızılötesi.
Çünkü insan gözünde perde var, 400 ile 700 nanometre arasını görüyor. Bu cihazlar kızılötesi ışık yayan cisimleri görüntüleyebiliyor.
Peki bu ışık, siz bunu gönderiyorsunuz değil mi?
<clears throat> Kızılötesi gene gözle görünmeyen SOS sinyali gönderdim bu cisme. Bu cisim aynı Skinwalker çiftliğinde görüntülenen cismin aynısı. History Channel'da bunun belgeseli yapılıyor o çiftlikle alakalı. Şu oku gösterdiğim yerde bakın bir yıldız var. O yıldıza kadar gidiş istikameti bu yönde.
Şurası, evet.
Yıldızı geçtikten sonra, sosu aldıktan sonra yönünü değiştirdi bu cisim. Ve belgesel yapıyor.
Burası İstanbul orta yeri efendim. Bu hareketlilik İstanbul'da yaşanıyor.
Evet. Evet.
İkiye geçelim mi?
2 numarada 2 gün sonra aynı cismi gördüm. Bu sefer direkt terasımın üstüne geliyordu. Ona sos verdikten 9 dakika sonra Vordonisi Adası üstünde bunu çektim.
Bakın bu görüntü çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi Vordonisi Adası'nın bir özelliği var.
Neden önemli o Kuzey Hocam?
1010 yılında batan bir ada, batık bir ada. Şimdi buranın adanın tarihini bilmeyenler için sıradan bir ada gibi gözükebilir ama burası majinin, sihrin, büyünün ve bir takım gizli ilimlerin kullanıldığı çok özel bir alan. Özellikle drone veya herhangi bir uydu olmadığı en büyük kanıtı o. Cismin geldiği herhangi bir yön belli değilken bir anda cisim ortaya çıkıveriyor.
Bir anda ortaya çıkıyor.